Kanki oruçlu musun?
Şey...
Oruç tutuyor musun? Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruç musun?
Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Sen oç musun?
Ne diyorsun birader?
Okul çocuğu yani kanki. <laughs> Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruç musun?
Oruçlu musun? Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Oruçlu musun?
Hayır. Kanki salonda içiyorsun, babam biliyor mu?
Oğlum babam bilse ne olur bilmese ne olur. Bu evde benim sözüm geçiyor.
Lan oğlum ne oluyor burada?
Baba!
Etraf duman altı olmuş. Kamil defol oğlum.
Sen gel bakayım. Tamam. Elini ver bakayım.
Oy leş gibi tütün kokuyor elin ya.
Sigara içen arkadaşlarımla tokalaştım da orada elimi silmiştir baba.
Kokla bakayım sen. Oo, sigara mı içiyorsun lan sen?
Yeter ya yeter, içiyorsam içiyorum.
E yuh be adam kemeri bile çıkartmadı birader. Mükremin teyzeciğim tuvalet ne tarafta?
Koridorun sonunda evladım.
Tamamdır. Sonu gelmiyor oğlum, bu ne? O kadar kısır yersin olacağı bu. Oh be sonunda bitti. Kanter içinde kaldım ya. Ama kol gibi de bıraktık ha. <laughs>
Lan bu buradan gitmiyor. Ne yapacağım ben?
İyi misin oğlum?
İyiyim Münevver teyzeciğim, her şey kontrolüm altında.
Emin misin?
Ya bir gider misin? Bana kova lazım.
Lan bu hala gitmedi.
Oğlum muz ister. Oldu. Baba çok güzel bir şarkı buldum, dinlesene.
Aç bakayım, geliyorum. Aferin lan, İngilizce mi dinliyorsun sen? I just you. Ananı c. Lan oğlum ne dinletiyorsun sen? Şerefsize bak ya.
La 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 la.
Topu görüyor musun? O topu istiyorum. Topu bana ver. Topu bize ver.
Hayır vermeyeceğim. Yardım eden yok mu? Ulan oğlum çocuğu arayamış, ne yapıyorsunuz lan? Çakal oğlu çakallar sizi.
Azat sen bu işe karışma. Yoksa kötü olur.
Sen bir ne konuşuyorsun lan degişik? Sizi kafayı birbirine tutar yok ederim lan. Ya lan çakal oğlu çakallar.
Teşekkür ederim Azat abi.
Gundi topu bana ver.
Ne?
Sevdalandı türkü türkü, boşa çekti bunca yükü, bir yangında.
Efendimiz.
Tüm mal varlığım, servetim oğluma feda olsun.
Kıymetlimiz.
Oğluma benden bugün süper bir ziyafet var.
Anne ya karnım kazındı da yemek var mı?
Ocağın üstünde beş haftalık pilav var. Git ısıt onu şerefsiz köpekleri.
Ne yaptım ki ben şimdi ya? Baba okula gideceğim de harçlığa ihtiyacım var.
Lan sokarım aslına, getir lan beni oraya.
Lan ne yaptım ben? Ah be kaçtı ya.
Derhal kendine gel. Sevdiğin kız seni izliyor.
Seni seviyorum.
Üstündeki formanın hakkını ver. Sen Cristiano Ronaldo'sun.
Haklısın. Ben Cristiano Ronaldo'yum.
Seni seviyorum bebeğim. Gel babacığına. Hoppa.
Gol sana taktı.
Gol atarsan kazanırız dostum.
Gol!
G T A altı elli dolar. Hemen satın almalıyım. Bye.
G T A altı kaç T L?
altı yüz mü? Ben nasıl alacağım birader? Aha buldum.
G T A altı full beleş virüssüz indir.
G T A altı otuz megabayt mı? Herhalde sıkıştırılmış dosya.
İnşallah virüs girmez. İndirelim bakalım.
Lan ne oluyor? Bilgisayarım Japonca oldu birader.
Kanka C S'deki odanın şifresini söylesene.
Olmaz. Neden? Çünkü sen bok gibi oynuyorsun.
Sensin lan o.
<laughs> Lan oğlum ne oluyor?
Camı çarşaf aşağı indi birader.
Fatih camları mı kırmış? Ne? Lan oğlum camları neden kırdın?
Yanlışlıkla kırdım Erhan abi, özür dilerim.
Yanlışlıkla kırdım Eren abi. Git anana babana söyle camcı bulsun oğlum.
Erhan'ım bana mı seslendin?
Feridun dayı camcı diyorum.
He, ben başka bir şey anlamışım Erhan'ım. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Hadi abi çık dükkandan.
Merhaba Kubilay abi. Ben bir filtre kahve ve cheddar peynirli açma istiyorum. Hemen hazırlıyorum dostum.
Ah, kartımı evde unutmuşum da yarın ödesem sorun olur mu?
Sorun yok dostum, afiyet olsun.
Lan oğlum tek tek konuşsana da. Lan ne koydun cebine sen? Gel bak buraya. Muammer abi ben bir levrek ayran istiyorum. Önce parayı ver bakayım sen. Hay Allah'ım ya. Parayı evde unutmuşum. Ben sana yere getirsem olur mu abi? Yok abim vereceğim.
Tabii.
Ya dükkanın önünde boş. Abi kaçıyoruz mu? Yarın vereceğim diyorum ya. Yok abim borç borç yapmıyorum. Hadi. Hadi dükkanın önünden çekil.
Ben var ya senin gibi kantincinin tavuğunu.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Gel bakayım buraya. Lan oğlum sen hala oynar mısın? Yarın okulum var. Yat lan.
Bu saate kadar bizim mekanımızda kaplama baba. Kimse bağa posta koyamadı. Kimse. Bunu yapan buradan ya toparlayarak gitti, ya ki düzün üstünde gitti, ya sürünerek gitti ya da gidemedi. Seni azat edeyim.
Beni azat mı ettin sen? Ben de seni azat edeceğim.
Enayiler sizi.
Çakala bak lan. Sıraya kaynak yapıyor. Oğlum hayırdır lan? Sen benim arkamda değil miydin kardeş? Önüme nasıl geçtin?
Arkamda mı durmamı istiyorsun delikanlı?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benden gençlik?
Abi sen beni yanlış anladın.
Abinin am. Ezel üstü kötü konuşacağım ha. Yeter sırana. Ayıp lan size. Selamünaleyküm dayı. Bana bir tane yumurtalı pide versene baba.
Pide bitti yeğenim.
Ne diyorsun lan? Oğlum kaysana lan. Yedinci soruyu göremiyorum kardeş.
Hocam Cihangir kopya çekiyor.
Oğlum hayırdır lan? Ne işimizi veriyorsun hoca? Gevşik.
Cihangir defol git sınıftan.
Ne bağırıyorsun kardeş sınıfın ortasında? İcap etmez ha.
Seni okuldan atıyorum.
Sen atarsın okuldan atarlar. Ben atarım toprak atarlar hoca. Elbet bir gün.
Bugün sizi var ya çok fena düdükleyeceğiz.
Ya he he. Oğlum bizde Batafa mı Gomis var.
Bizde de Valencia var.
Bizim de UEFA kupamız var. Bizim takımdan da Alex de Souza gibi bir yıldız geldi geçti.
Lan oğlum bizde George Hacı vardı. Sen ne anlatıyorsun?
Bunu sen istedin. Hayır bunu yapamazsın.
iki bin ikide
Altı tanesini sokmuştun.
on iki Şubat bin dokuz yüz on birde size yedi kişi nasıl yedi tane sokmuştuk?
Ya dayı sen de bir s**tir git. Hanım ezan okunmasına ne kadar kaldı?
Eli kulağındadır be.
Babama ezan okundu şakası yapacağım, çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen tuttuğumuz orucu kabul et Rabbim, amin.
Şakalandınız.
Ulan Allah seni belanı versin çocuk.
Lan burası neresi? Adam yemek kaşığıyla headshot attı birader. Yemeyin kardeş. İmanlı bir adamın yiyebileceği bir şey değil ha bu. Oğlum Müslümanlığınız biter lan. Yarın bir gün cennete giremezsiniz lan. Ahiretinizi heba etmeyin lan.
Yok abi, kan şekerimiz düştüğü için yiyoruz.
Oğlum ne ağzını yüzünü oynatıyorsun? Orucumuzu mu bozduracağız? Abi bacak kadar çocuk senin orucunu niye bozsun? Abiyi götürün. Abiyi götürün lan. Bir daha vallahi yediğinizi göreyim. Elinizi ayağınızı kırarım ha sizin. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Nereye gidiyorsun oğlum sen bu saatte? Ben ki bu Ramazan ayında teravih namazımı kılmaya gidiyorum babacığım.
Vay benim aslan oğlum. Allah kabul etsin.
Sağ olasın. Görüşürüz. Baban nasıl izin verdi lan buraya gelmene?
Teravih namazına gidiyorum diye kandırdım enayi ya.
Baba!
Hadi beni kandırdın. Yüce Mevlam'ı nasıl kandıracağım? Mına.
Burası neresi birader? Lan bu boynuzlu adam ki.
Üçgenin iç açılarının toplamı.
Geçenki derbi izledin mi?
Ya ben burada ders anlatırken siz ne konuşuyorsunuz be?
Hocam geçenki konudan
Çenenizi kapatın! dört çarpı dört kaç eder?
Öğretmenim cevap
Sakın bir daha parmak kaldırmadan cevap verme.
Özür dilerim.
Hocam cevap verebilir miyim?
Tabii ki cevap verebilirsin canım.
Cevap yirmi beş mi?
yirmi beş ne alaka gerizekalı mısın? Çocuklar kusura bakmayın, oruçlu olduğum için birazcık gerildim. Ayağa neden kalktın?
Hocam zil çaldı ya, teneffüse çıkacaktım.
Otur yerine.
Baba ben yatıyorum. Beni sahurda kaldırmayı unutmayın tamam mı? Oruç tutacağım.
Tamam oğlum, iyi geceler.
İyi geceler. Hava niye aydınlık? Lan saat on iki buçuk, beni kaldırmamışlar birader. Hani beni kaldıracaktın?
Oğlum çok tatlı uyuyordun, uyandırmaya kıyamadık anneni.
Sana mı kaldı lan beni düşünmek, dümbük?
Artık oruç tutmana gerek yok oğlum. Seferi sayılırsın.
Nereye gidiyorum ki?
Öbür dünyaya.
Karnım çok acıktı. Ne yapsam acaba?
Git ve orucunu boz.
Dolgun kremalı ve yumuşacık.
Evet işte böyle bebeğim, götür ağzına.
Gel bakayım buraya. Wow, kandırdım.
Lan!
Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Sen benimle resmen şu anda billur geçiyorsun ama.
Ben bir Müslümanım ve Ramazan'da orucumu bozmam.
Ben gidiyorum ya.
Yeter lan. Ben orucumu bozmaya gidiyorum lan.
Sakın orucunu bozma.
Karışma lan bak işine.
altmış bir gün tutabilecek misin?
Tutmayacağım lan.
Allah akıl fikir versin.
Seni yiyeceğim lan. Yemeyecektim ya. O son lokmayı yemeyecektim ya. Şey, altmış bir gün tutsak geri dönebiliyoruz mu?
Hayır.
Ama ben Trabzon'da sayılırım.
Melişçilik zamanı.
Acaba bu Sevimli abinin üstünden bana bir şey verir mi?
Ben sana bir şey veririm de sen alabilecek misin kardeş?
Ne biçim konuşuyorsun ya abi?
O biçim konuşuyorum lan. Kodumun beleşçisi. Ondan bundan sile çıkmışsınız. Bizi mi koparıyorsunuz lan? Yürü lan bu mahalleden.
Niye öyle diyorsun ya abi?
Yürü lan. Şarlım yürü lan.
Vay kanki ne yapıyorsun ya?
İyi kanka sen ne yapıyorsun?
Bugün elini veren yarın gö verilmiş. <laughs> Bu kimin yüz lirası arkadaşlar, sınıfta buldum.
Hocam üstünde Atatürk resmi varsa benimdir. <laughs>
Kamil saat kaç birader? Hemen bakıyorum. Eti kemik geçiyor kanki. <laughs> Lan Faruk sen suya düşsen batmazsın biliyorsun değil mi?
Neden?
Çünkü tipin kayık. Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Baba çok özür dilerim. Karnem çok kötü geldi. Sınıfta kalmış. Canını sıkma oğlum, seneye düzeltirsin. Ya da en kötü okulu bırakırsın, çalışırsın. Senin hayatın sonuçta.
Kamera şakası falan mı lan acaba bu?
Baba ya kız arkadaşım. Şşt, bir kelime daha etme. Al bakalım sana belli.
Baba!
Çakal seneye yetmiyor mu? Al sana kartımı veriyorum. İstediğin kadar harcayabilirsin oğlum.
Baba sen benden şu an billur geçmiyorsun değil mi?
Yo.
Lan oğlum ne oluyor?
Baba çok özür dilerim, arabayı çarptım ya. Oğlum cana geleceğine mala gelsin. Senden kıymetli mi ya?
Paralel evrende miyim ben? Rüyada mıyım? Ne oluyor lan?
Allah'ım ne kadar güzel.
Dede kaç para verdi?
Bir mavilik verdi.
Ona karşılık bir sarılık veririm.
O tam sarı değil, onu beğenmedim.
Peki ya yanına bir kırmızı eklesem?
Oha, iki para. Çok zenginsin. Bunları ister misin?
Evet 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 evet.
O zaman maviyi bana ver.
Tamam.
Enayi seni. Al bakalım.
Oley, artık çok zenginim, seni çok seviyorum abi.
Ben de seni seviyorum mal.
Para aslında sahteydi kerisini. <laughs>
Hadi kalk oğlum.
Ne oluyor ya?
Hadi kalk bakayım, bayram namazına gidiyoruz.
Sen git baba, ben gelmeyeceğim.
Ne demek gelmeyeceğim oğlum, kalk.
Ben gelmeyeyim baba, ben evde kalayım ya, ben evde kalayım.
Lan kalk.
Tamam ya tamam.
İyi bayramlar dede.
Gel de dediğin elini öp bakayım. Al bu da hediyen.
Şeker istemiyorum. Para istiyorum.
Tamam tamam. Al bakalım harçlığını.
Bu ne lan? Allah'ın pintisi. Bir T L çilekli süt bile alamam.
<laughs> Peki ya bir elli ne dersin ufaklık?
Evet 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 evet.
Al bakalım.
Uhu, gıcır gıcır bir ellilik. Seni seviyorum.
Selamlar. Efendiler ne ister?
Merhaba, ben yıllanmış şarap ve dana carpaccio istiyorum.
Hay hay efendim. Hemen aşçıma söylüyorum.
Kolay gelsin usta.
Kolaysa başına gelsin kardeş.
<laughs> Ustacım biz nereye oturalım?
Buraya oturmayın da. <laughs>
Allah! Sandalye ya bir yerinize girmedi değil mi? <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Ustam bizim hesap ne kadar geldi?
Kol gibi geldi kardeşim.
Adam gibi konuş lan. Oğlum ayakkabı getirmeyi unuttum ben ya.
Fahrettin abi ayarlar. Sıkıntı yok.
Fahrettin abi bana bir tane ayakkabı ayarlar mısın ya? Kardeşim sana tertemiz bir ayakkabı vereyim. Abi bunun temiz olduğuna emin misin ya? Kardeşim sana otuz altı buçuk mic vereyim. Fahrettin abi geç. Asker postalı ister misin kardeşim? Abicim gözünü seveyim, savaşa mı gidiyoruz ya? İki topa vurup gideceğiz. Peki buna ne diyorsun? Siktir git diyorum. Ben yalın ayak oynayacağım.
Manitaya bak lan. Ateş ediyor namusuma. Selam aleyküm.
Aleyküm selam kardeş.
Kardeş dedi lan.
Ne oldu, beğenemedin mi baba?
Beğenmek ne kelime. Hastası oldum. Kaşına gözüne on tane adam ölür ha.
De Kur'an, de namus.
Kur'an, Namus.
Abim başkalarıyla konuşmama izin vermiyor.
Senin abin kim? Hacı ne duruyorsun? Eve gel, ezan okunacak. Annemler seni sevmiyormuş. Sokağa çakmış.
Hayır, annemler beni çok seviyor. Sokağa atmaz.
İnanmasın inanma.
Hayır.
Oğlum neden ağlıyorsun?
<laughs> Abim söyledi, beni sokağa çakmışsınız.
Olur mu öyle şey? Abin seni kafalamış.
Vay şerefsiz köpek.
Onun ben kafasına sıçayım. Anne, onun bacaklarını kırar mısın? Of, çok tuvaletim var. Tuvalete gitmeliyim. Çok karanlık.
Güvendim.
Emin mi?
T A abi yüz K var mı? Pot alacağım.
C go please.
Ben senin var ya ta M K.
Allah rızası için bir sadaka.
Al bakalım.
elli kuruş mu? Al bunu bir taraflarına monte edersin. Bir asa gelir mi be? Bir asa. Baba bana bunu alalım. Çok seviyorum ben bunu lütfen.
Çocuğun elindeki kaç para?
yüz elli T L.
Ne? Bırakın çabuk.
Hayır bırakmayacağım.
Oğlum bıraksana şunu.
Hayır bırakmayacağım, bunu alacağız.
Bunu alalım mı oğlum?
Bunun ağzına ne olmuş lan öyle?
Ne biçim olacak lan böyle? Peki buna ne dersin?
Bunu da istemiyorum. Çüke benziyor.
Terbiyesizlik yapma, bırak onu.
Bırakmayacağım. Bunu istiyorum.
Bak insanlar bize bakıyor, öldüreceksin kendini.
Bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ne vuruyorsun lan?
Abi bir daha var mı ya?
Al kardeşim.
O tuvalette iki tane çocuk sigara içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı? Benim nereden haberim olsun kardeş? Okulda herkesi takip edemem ki baba. Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır sigaraya savaş açmışık ha. Bu okula da bu sigaranın migaranın nereden geldiğini de öğrenirsek de hakkını da veririz ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Baş tacısın.
Başınla var olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Eren abi.
Sağ ol kardeşim benim, senin de kutlu olsun.
Erhan abi bilgisayar açılmıyor.
Power tuşuna basmayı denedin mi oğlum?
Hayır basmadım.
Allah'ım sen sabır ver. Lan oğlum yağlı ellerine dokunmasana klavyeye.
Sana ne be?
Ya bak beni oraya götürme.
Erhan abi kakam geldi.
Ee, git yap oğlum.
Ben tek yapamıyorum ki.
Lan oğlum ben ne yapayım? Elinden mi tutayım yapar ki?
Erhan abi Nurettin tuşları yedi.
Tuşları mı yedi?
Erhan abi Faruk güç kablosunu bir yerine sokmuş abi.
Neresine sokmuş oğlum? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz lan?
Bilmiyorum ki.
Lan oğlum çık lan! Çık! Şerefsizlere bak ya.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 eve güveci.
Arsız bela! Arsız bela! iki bin on bir! Yüzüğü takmış evleniyor bakın hele şu beye. Kardeşimi de değişmiş inci taşlı bir yüzüğü.
yirmi üç Nisan. Neşeyle tok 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 doluyor insan.
Hocam ya gülüyorlar, ben ineyim mi?
Oku oku hadi, bir şey olmaz hadi.
yirmi üç Nisan.
Bana bak lan. Ne gülüyorsunuz lan? Kolaysa gelin siz çıkın sahneye. Şerefsizler. Bugün size çok fena geçireceğiz he.
Olur olur, yeriz yeriz. Gol!
Mbappe!
Ah be!
Mbappe! Mbappe!
Kaç yaşında adamsın, yaptığın şu hareketlere bak ya.
Golasso! Benzema!
Bana göt attınız oğlum, birazdan çeviririz maçı, sıkıntı
Gol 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 gol.
Amatör şansı, birazdan çevireceğiz zaten.
Benzemez kimse sana.
Gol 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 gol.
Ben sizin oynayacağınız topa sokayım ya.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
Hadi lan.
Kuzen bugün bizde kalıyorsun. Sabahlara kadar valla P U B G oynuyoruz abi. Film izliyoruz. Kola cips falan fena gece olacak ha. Valla çok fena partileyeceğiz.
Olur kuzen, uyuyakalmazsın değil mi?
Saçmalama istersen.
Uyuyakalmam kuzen.
Hay ben seni yapacağın işe sokayım ya.
İstersen Valo'da doğa girebiliriz evladım.
Ya teyze bak işine ya.
Benim rankım immo.
Ne?
Bu ne lan? E, abi yemeğimden kıl çıktı, ben buna devam edemem ya. Of iğrenç.
Onu yiyecek misin?
Oğlum güldürün beni, küçücük kıl lan oğlum. Nimet lan bu, nimet yenmez baba. Daha şu... Hoparlan babam şurayım kardeşim. <laughs>
Niyazi.
Ne?
Ne değil efendim diyeceksin. Öküz! Tahtadaki soruyu çöz bakayım.
Hoca soru mu sordu birader? Bu ne lan böyle Da Vinci'nin şifresi gibi?
Oğlum yüzüme niye bönbön bakıyorsun? Mal mısın sen? Soruyu çözsene.
Tamam çözeceğiz, bağırmasana. Lan sorunun cevabını söylesenize birader. Kanki cevap Ankara. Emin misin kanki, matematik işlemine benziyor.
Emin değilim Faruk'um kanki.
<laughs> Hocam cevap veriyorum Ankara. on altının karekökünü sormuşum Ankara diyorsun. Oğlum senin beynin yok mu?
Moruk ben seni yapacağın işe sokayım birader.
Sana buraya gelmemeni söylemiştik ufaklık.
Şimdi canını okuyacağım.
Ya ben de burada oynamak istiyorum.
Ne vuruyorsun lan?
Derhal oğlumdan uzaklaşın.
Bizi sen mi durduracaksın?
Evet.
İşte buna gülerim. <laughs>
İşte şimdi kızdım.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben de seni seviyorum oğlum benim. Lan şerefsiz, akşam ezan okundu, sen niye hala eve gelmedin? Baban seni öldürecek. Hocam biz kızlar ile voleybol oynayacağız da bir tane top alıp fileye kurabilir miyiz?
Ee, tabii kızlar, keyfinize bakın. <laughs>
Teşekkür ederim. <laughs>
Selamünaleyküm hocam. Biz agalarla çift kale maç yapacağız da şuradaki topu alıyorum.
Yok oğlum top bana, hadi defol git.
Orada var ya hocam.
Yok oğlum top bana, hadi uzatma. Kızlara gelince gani gani, bize gelince no money. Olmuyor böyle yani. Ne diyorsun lan sen? Anlayan anladı zaten.
Lan defol git, canımı sıkma benim. Okulun etrafında dört kere ördek yürüyüş yapıyorsun oğlum.
Poşetler çok ağır, çabuk evin önüne gel.
Geliyorum anne.
Hepsini kaldırabilecek misin oğlum?
Tuttuğumu kaldırırım anne. <laughs>
Başarabilecek misin oğlum?
Başaracağım anne.
İstiyorsan pes et oğlum.
Bu çok ağır.
Asla pes etme evlat.
Asla pes etmeyeceğim dedi.
Ben asla pes etmem.
Başardın evlat.
Lan birader ellerime ne olmuş?
Ya baba gözünü seveyim şu bilgisayarı değişik artık ya.
Fıstık gibi bilgisayar ya.
Ya baba nesi fıstık gibi Allah aşkına? Valorant'ta low ayarlarda iki F P S alıyorum ya. Adam bir kere gülüyorum, ikincisinde ölüyorum zaten.
Ulan kerkenez yine kıyamadım. Git karttan bin T L çek hadi.
Ya baba sen benimle milyon mu geçiyorsun? Dolar zaten kaç para olmuş gözünü seveyim. bin T L yeter mi?
Tamam sen ne istiyorsun oğlum?
R T X üç bin doksan Ti i dokuz dokuz bin dokuz yüz K babacığım.
Kaç para onlar?
altmış bin yeter baba.
Ne? altmış bin? Baba!
Burası neresi lan? Bırak lan. Çayımızı bitirek öyle topla oğlum. Ne başımıza dikiliyorsun alacaklı gibi.
Pardon abi.
Pardonunu a**ına koyayım. Pardon ne oğlum? Sosyete misin lan sen?
Günaydın abi.
Günaydın günaydın da yanımda çalıştırdığın adamlara bakmazsan Kerim seni
Uyuyan babama tıraş köpüğü şakası yapacağım. Çek!
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey. Boş ver Louis Gucci Prada ey. O baba baba baba, elimi artık bırakma baba.
Kaptan hangisini seçeceksin? Tabii ki de beni seçecek yani. Gidip de Kazma Nuri'yi seçecek hali yok ya. Şu tipe bak!
<laughs> Ceza sahasına girersem hapise girer miyim? Hangi kale bizim? Ben onu anlamadım da. Kırmızı kart yersem doyar mıyım? <laughs>
Çok affedersin de sen tam anlamıyla bir malsın ya.
Ayıp ediyorsun yalnız birader.
Seçim yapması çok zor. <coughs> Kazma Nuri'yi seçiyorum. Ne? Kaptan ben senin yapacağın işi s**. Bugün şanslı günümdeyim.
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Konsantre ol, konsantre ol. Derdimi derman, derman, derman. Yere kaldı ya. Sınavına günler kaldı. Telefonu bırak ve sınavına çalış.
Ya kızma. Sınavına çalış. Baba yemek yiyorum ya. Allah Allah.
Sınavına çalışsana oğlum. Hocam benim setim bitti.
Elizabeth, Gamze'nin öpücük kondurur musun? Elizabeth?
Oğlum sınavlarına çalışsana. Sınavına çalış. E yok artık baba sıçıyorum ya, çıkar mısın dışarı?